Toptan Giyim trikocum nokta com e, svit kapşonlu, svit e, fermuarlı, svit mont diyelim biz bunun adına. Modelimizi şu an e, görüntülüyorsunuz. Kısaca bakacak olursak kapşonlu, gördüğünüz gibi kapşonuyla uyumlu e, ve dekor da verilerek bağcıklar yapılmış. E, her iki tarafında sevimli ayıcık e, nakışları var. Hmm, şu, şu parçadan parça kullanılarak ve nakışla zenginleştirilerek Sweet Bears diyor. Tatlı ayılar. Şuradan da anlıyoruz ki bu kız, bunda kurdele olmadığı için bu da erkek çocuk herhalde. Erkek çocuk ayı. Fermuarlı. E, fermuar e, hem kolay bozulmayacak gibi gözüküyor. Hem de şu gördüğünüz metal görüntü e, epey bir kuvvetlendiriyor e, duruşunu, ürünün duruşunu. Artı şunlarla da takım oluşturulmuş fermuar. Metal görüntü verilerek metal görüntülü, metal bir e, metal görüntülü bir fermuar tutacağı kullanılarak e, takım yapılmış. Alt e, çift kat ribana kullanılmış. E, fitilli fitilli ribana kullanılmış altta ve kol ucunda da aynı şekilde. E, her iki tarafında cepleri var. E, cep, evet, böyle cepleri var. Bunun içi şardonludur. E, yani şardonlu ne demek? E, polar gibi, içi polar gibi. E, şardonlu üç iplik denilir bu kumaşa. Kışlık, e, yani kışlık, kışın kullanılan bir kumaştır şardonlu üç iplik. E, kışlık ürünlerde kullanılır ve daha ziyade işte bu tip eşofman ve sivit tarzı ürünlerde kullanılır. E, hırka formunda olması e, ve kumaşının kalın olması adeta e, yani bu bir mont olarak bunu giyip e, dışarı çıkılabilecek e, bir e, şeyi var, e, havası var. E, yani e, soğuk günlerin büyük bir kısmında e, bununla dışarıya çıkılır ve e, soğuktan korunmuş olunur. Yani e, o, o gözle de bakmanız gereken bir üründür bu. Güzel bir ürün.
Daha uygun fiyatlı bu tip ürünler bulunabilir ama gerek kumaş kalitesi, içinin şardonlu oluşu e, ve konfeksiyon işçiliğine dikkat edilmiş olması e, fiyatı belki bir iki lira diğerlerinden farklılaştır, farklılaştırmış durumda. Ee, ama hani böyle bu kalitede bir ürün olsun da bir iki lira fazla olsun bence. Yani bu bütün ürünlerimiz için geçerlidir. Ee, yani bir iki lira fark verilecek bir üründür bu. Trikojum nokta com olarak hayırlı işler dilerim.